Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubayazıt Cadde Kafe tam önündeyiz. Ee, Cuma Bey yanına geldik. Cuma Bey kendisi Ağrı Doğu Beyazıt'ta rehberlik işi yapıyor. Ağrı Dağı turizm işiyle uğraşıyor. Yani kendisine bir soru soracağız. Bakalım Ağrı Doğu Beyazıt'ta turist ne kadar geldi ve bu sene e, çalışma oldu mu olmadı mı? Merhaba Cuma Bey, nasıl iyi misin?
Merhaba, günaydın. Ben Cuma Saltik.
Teşekkürler, sağ olun. Evet.
E, tabii e, Türkiye Ağrı e, deyince ilk e, aklına gelen e, Kutsal Ağrı Dağı geliyor. E, Ağrı Dağı e, dağların arasında çok popüler, çok heybetli e, bir Ağrı'dır. E, Doğu Beyazıt için bir kutsaldır. Tabii Doğu Beyazıt'ta on üç, on üç tane e, ziyaret edilecek, e, genel turiste ziyaret edilecek e, şeyler var, yerler var.
Yerler var.
E, bunun e, ilki Büyük Ağrı Dağı, Küçük Ağrı Dağı, Meteor Çukuru, Buz Mağarası, Nuh'un Gemisi.
Turistlerin en çok giden hangisidir?
Pardon?
Turistlerin en çok önem verdiğin tarihi eserin Doğu Beyazıt'ta hangisidir?
E, tabii ki Ağrı Dağı.
Ağrı Dağı.
Tabii ki. Ağrı deyince
Ağrı Dağı'nın aklına geliyor.
kutsal.
Aynen aynen.
Beyin duruyor yani. Ağrı deyince beyin duruyor.
Evet evet.
E, turizm kapasitesi bugün e, bu sene, bu geçtiğimiz se- sezon neredeyse e, büyük bir patlama oldu. beş bin üzerinde bir ziyaretçi oldu. İnşallah iki bin yirmi dörtte e, daha kapasite, daha e, e, güzel hizmetlerle e, iki bin yirmi dörtte hazırlık yapıyoruz yani. Ben Cuma Saltik e, her zaman beklerim. Buradayım. E, tabii ki Şirin ilçemiz Doğubayazıt ne güzel aklına gelen Meteor Çukuru yani.
Aynen aynen.
Hı.
Ee, şöyle söylüyorum. Mesela Doğu Beyazıt'ta şu an turist işi yapıyorsunuz ya.
Evet.
Doğu Beyazıt'ta başka ne lazım yapmak için turistlerin buraya gelip onları görmesi için?
Doğu Beyazıt'ta ilk önce e, yapılan e, ilk temel ihtiyacı konaklama. Çünkü Doğu Beyazıt'ta konaklama olmadığı için yet-, hiç yok, sıfır.
Yetersiz midir? Ha, evet.
Hiç yok. E, çünkü yani mesela e, tur, tur şirketleri geliyor. Konaklama olmadığı için sadece Ahmed-i Hani ve İshak Paşa ziyaret edip direkt geçiyor. Ama
Nereye geçiyorlar? Hangi ile geçiyorlar?
Van'a gidiyor, Kars'a gidiyor.
Yani konaklama olmadığı için direkt şey yapıyorlar.
Yani mesela bu bizim bir büyük kaybımızdır yani. İlk yani mesela ihtiyacı, Doğu Beyazıt'ın ihtiyacı konaklama, konaklama, konaklama.
Evet.
Turist, esnaf hepimizin kaybı oluyor.
Esnaf, esnaf kaybı da oluyor değil mi? Aynen aynen.
Hepimizin kaybı oluyor. Güzel bir konaklama olursa turist burada iki gün ziyaret edilecek yerler var yani.
Yani Doğu Beyazıt'ta o kadar otopark var olmuyor mu?
Ağrı Dağı, Ağrı Dağı, Küçük Ağrı Dağı dünyanın Buz mağarası, dünyanın ikinci meteor çukuru, Kutsal Nuh'un gemisi, Urartu Castle, İshak Paşa, Buz mağarası, Balık Gölü, Kaplıcalar, Tendürek. Bunlar hepsi ziyaret. Ama maalesef konaklama olmadığı için yapamıyoruz yani.
Yetersiz kalıyor. Hmm, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir diyeceğiniz var mı?
Çok teşekkür ederim vaktinizi bana ayırdığın için.
Sağ ol, teşekkürler.
Mutluyum.
Ee, buraya ulaşması için kendi telefon numarası ve iletişim numarası söyleyebilir misin? Bir de adresini de söyle, millet sana ulaşsınlar diye.
Tabii ki e, yurt dışı için e, w w w nokta R R Saltik, e, iletişim bilgi sıfır beş yüz kırk dört altı yüz otuz sekiz seksen iki on bir, yirmi dört saat randevu hizmetinize hazırım. En güzel hizmet tercih sizin.
Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz Ağrı Doğu Beyazıt'ta Cuma e, Saltık kendisi turizm işi yapıyor. Eğer bir ihtiyacınız varsa direkt arayabilirsiniz. E, ben şimdi bir çarşı da göstereceğim. Çarşı da belli olsun diye. Bir şey diyor musun?
Tabii ki.
Ben sana bir çarşı da göstereceğim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olasın.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.
Ben bunu şöyle alayım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, burası da çarşı merkez. Ağrı Doğu Beyazıt'ta yeni yapılan parke, yeni yapılan e, desene şöyle gördüğünüz gibi burası Ağrı Doğu Beyazıt çarşı merkez. Bir de şu tarafta göster sana zahmet. Şu tarafta net belli olsun. Burası da Ağrı Doğu Beyazıt Cadde Kaferi. Şöyle gördüğünüz gibi Cadde Kaferi. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireceğim. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'a hepsize selamlar.